için. Koydum bile.
Oo, euro var bunun içinde. 50 euro var tamı tamına.
Hah, gördün mü?
Gördüm.
Çok olduğunu biliyorsan PlayStation alma vakti geldi değil mi?
Şimdi sayıyoruz. Eurolarını sayalım.
1000 var.
50, 60,
Onu Batu abim verdi.
60 euro.
Baba,
Bunları da sayalım. Efendim?
Acaba squishy yapar mısın? Bir tek farklı bir şey yapmak gerek.
Yaparım birazdan. Birazdan.
Baba
İçine şunları koymak gerek. Ben her şeyi hazırladım aşağıda.
Tamam, balonu getir. Koyalım. Balon var mı?
Hayır, balon değil ki.
Neyle yapacağız?
Şş, bak.
250.
Baba bak.
Evet.
Şöyle. Bantı da getirdim. Her şeyi getirdim.
Tamam.
Bana da yapın arabadan squishy.
Hamza başıma iş çıkarma.
Ya bana araba squishy yap.